Merhabalar. Bugün deprem bölgesinden sahiplendiğimiz bir kedimizin kontrollerini yapacağız. Birkaç gün önce deprem bölgesine destekte bulunmak için Kahramanmaraş'a gitmiştik. Orada barınakta görev yapmıştık. Ve dönüşte bu güzel kedimizi sahiplenerek döndük. Kedimiz hasarlı bir evden kurtarılmıştı ve birkaç gün boyunca aç ve susuz kalmıştı. Orada zaten ön muayenelerini yaptık ve beslemesini yapmıştık. Ama buraya getirdikten sonra artık kan tahlillerini ve biyokimya tahlillerini yapacağız. Detaylı kontrollerini şu anda gerçekleştireceğiz. Hep beraber izleyelim. Öncelikle yine fiziksel muayeneden başlıyorum. Kedimizin gözlerinde küçük akıntılar var ama genel olarak iyi. Kulak iç derileri pembemsi renkte. Bizim istediğimiz renkte gayet güzel. Kulaklarının içi temiz. Ben ağzını daha önceden kontrol etmiştim. Ağzında ve dişlerinde herhangi bir yara durumu yok. Köpek dişimizin bir tanesinin ucu kırılmış ama herhangi bir sorun teşkil etmiyor. Diş etlerimiz pembemsi renkte, gayet güzel renkte. Kalp atışım, kalp atımlarımız net şekilde duyuluyor. Akciğerlerimizde küçük küçük sesler var. Bunlarla ilgili ee, desteğe ihtiyacımız olacak. Öncelikle tırnaklarını keselim. Sonra bir de ateşine bakalım.
Kedimiz gördüğümüz kadarıyla daha önce tıraş olmuş. Tüylerin uzunluğuna bakarsak yaklaşık bir bir buçuk ay önce olmuş. Dişlerine baktığım zaman yaklaşık iki yaşında bir kedi olduğunu tahmin ediyorum. otuz sekiz nokta dört kedilerimiz için ideal bir sıcaklıktır. Ateşi yok diyebiliriz kedimiz için. Biz o bölgede bulunan diğer hayvanlarımıza iç ve dış parazit ilaçlamalarını yapmıştık. Ama ben bunu sahiplendiğim için orada yapmadım. Burada kendim yapmak ve kontrollerini yapmak istedim. Şimdi iç dış parazitlerini yapacağım. Ve kan tahlillerini ve biyokimya tahlillerini yapacağım. Öncelikle bir kan alalım. Tamam mı?
Tamam.
Canım. Tutabilir misin? Pamuk getireyim. Hı hı. Kedimizin kanlarını aldık. İç dış parazitlerini yapacağım. Öncelikle iç parazitinden başlıyorum.
Kedimizi kafesine koyabiliriz. Şimdi hep beraber kan sonuçlarını kontrol edelim. Biyokimya testimiz için kit alıyorum ve kanlarımızı alıyorum. Hep beraber cihazlarımızın olduğu odaya geçelim. Öncelikle hemogram testinden başlıyorum. Kedimizin bilgilerine girdikten sonra kanı veriyorum ve sonucu bekleyeceğiz. Bu sırada biz de biyokimyamızı ayarlayalım. Kedimiz erkek bir kedi. Daha önce kısırlaştırılmış. Pipetlerimizi ayarladım öncelikle. Kitimizi açıyorum ve önce kanı, Sonra solüsyonumuzu koyuyorum. Cihaz benden bilgileri girmemi istiyor. Yaklaşık yedi dakika sonra sonuçlarımız çıkacak. Sonuçlar çıktıktan sonra hep beraber bakacağız. Şu anda hemogram sonucumuz çıktı. Biyokimya sonucumuzun çıkmasına da çok az kaldı. Hemogram sonucumuzu hemen yazdırıyorum. Ekrandan gördüğüm kadarıyla kedimizin bağışıklığı biraz düşmüş ve e, eritrosit miktarı biraz artmış. Bu büyük ihtimalle stres kaynaklıdır. Bu miktarları zaten ben doğal olarak karşılıyorum şu anda. Kedimizde bağışıklık güçlendiricileri kullanacağız. Bizim için önemli olan şu anda vücudunda herhangi bir enfeksiyonun olmaması veya organlarda herhangi bir hasarın oluşmaması. Ben bu kan sonucunu kötü olarak değerlendiremem. Toparlanabilecek değerlerde. Yakından alabilirsin abi. Biyokimyamız da çıktı şu anda. Süresi doldu. Bu da yazdıracak.
Evet. Kedimizde baktığımız zaman kolesterolü biraz düşmüş. Karaciğerde A L T değerinde biraz yükselme görüyoruz. Ee, beslenememekten kaynaklı olduğunu düşünüyorum. Kreatin kinaz seviyesi biraz yükselmiş. Bu genelde e, kalp problemlerinde ve kas hasarının, kas yıkımlanmalarının olduğu durumlarda artar. Ki vücudunda beslenememeye bağlı olarak da, darbelere bağlı olarak da kas yıkımlanmaları var. Bunun çıkması gayet normal. Ee, diğer değerlerde şu anda gördüğüm kadarıyla toparlanabilecek düzeyde. Kedimiz kötü durumda diyemeyiz. Kedimiz için bağışıklık güçlendiricileri, vitamin desteklerini kullandıktan sonra ve düzenli olarak besledikten sonra kedimiz iyi durumda olacak. Ben zaten dışkısını kontrol ettim. Dışkısında da herhangi parazit veya bir ishal durumuna rastlamadık. Kedimiz iyi durumda diyebiliriz.